Merhabalar, bu videoda size Yıldız Teknik Üniversitesi Vakfı Zekiye Çınar Üstün Başarı Bursu'ndan bahsedeceğim. Ülkemizdeki nitelikli bilim insanlarının yetişmesine katkı sağlamak amacıyla Yıldız Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü'nün kıymetli hocalarından Profesör Doktor Zekiye Çınar'ın anısına çalışkan ve bilimsel hedefleri olan üniversite için Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencilerine yönelik bir burs hazırlanmış. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında verilecek olan Zekiye Çınar Üstün Başarı Bursu ile ilgili bilgiler şu şekilde. Burs verilecek lisans öğrencileri Yıldız Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nin kimya, matematik ve fizik bölümlerinden seçilecek. Bu bölümlerin Türkçe ve İngilizce programlarına kayıtlı tüm öğrenciler Zekiye Çınar Üstün Başarı Bursu'na başvurabiliyor. Burs miktarı aylık bin Türk Lirası ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılını kapsayan sekiz ay boyunca verilecek. Burs verecek öğrenci sayısı on iki. Zekiye Çınar Üstün Başarı Bursu'nu almaya hak kazanan öğrenciler Yıldız Teknik Üniversitesi Vakfı Burs Koordinatörlüğünce ilgili tarihlerde başvuran adaylar arasından başarı sıralamasına göre seçilecek. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin kimya, matematik ve fizik bölümlerine yeni kaydolmuş öğrencileri de Zekiye Çınar Üstün Başarı Bursu'na başvuru yapabiliyor. Birinci sınıf öğrencilerin değerlendirmelerinde Yükseköğretim Kurumları sınavında Y K S'de yani almış oldukları puanları başarı kriteri olarak dikkate alınacak. Burs verilecek öğrencilerin seçiminde tek kriter öğrencinin başarısı. Ayrıca mülakat yapılmayacak. Başvuruların değerlendirilmesinde akademik adayın özgeçmişin yanında ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencileri için genel not ortalamasını G N O gösteren transkript, birinci sınıf öğrencileri için ise Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuç belgesi gerekiyor. Aynı eğitim öğretim yılı içerisinde başka bir kurum ve kuruluştan burs veya kredi alan öğrenciler de Zekiye Çınar Üstün Başarı Bursu'na başvurabiliyorlar. Zekiye Çınar Üstün Başarı Bursu'na başvurular Yıldız Teknik Üniversitesi Vakfı Burs Koordinatörlüğü aracılığıyla yapılacak. Burs başvuruları için son tarih dokuz Ekim iki bin yirmi iki saat on yedi. Şimdiden başvuracak olan tüm adaylara başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki yeni burslardan ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.